Gün hep uyanık statlara dayandık. Gün hep uyanık statlara dayandık. Beşiktaş'ın uğruna biz bayraklara dolandık. Beşiktaş'ın uğruna biz bayraklara dolandık. Semtimiz Kartal semti aşık eder herkesi. Semtimiz Kartal semti aşık eder herkesi. Üzerimden eksilmesin bayrağımın gölgesi. Üzerimden eksilmesin bayrağımın gölgesi. İşte biz kötü günde hep omuz omuzayız. İşte biz kötü günde hep omuz omuzayız. Övünmek gibi olmasın biz kara kartallıyız. Övünmek gibi olmasın biz kara kartallıyız. Stadlara dayandık Gün dolu hep uyandık Stadlara dayandık Beşiktaş'ın uğruna biz bayraklara dolandık Beşiktaş'ın uğruna biz bayraklara dolandık Sanki kimsin? Kartal semti aşık eder herkesi Sen kimsin? Kartal semti aşık eder herkesi İçlerinden eksilmesin bayrağımın gölgesi Senim der eksin, bayrağın gölgesi? İşte biz kötü günde hep omuz omuzayız. İşte biz kötü günde hep omuz omuzayız. Ölmek gibi olmasın biz